Turgay Güler. Gerekirse o rektör alınır. Boğaziçi'liler şu yahut bu sebeple yeni atanan rektörlerini beğenmemişler. Olabilir, gayet normal. Beğenmek zorundalar mı? Tabii ki hayır. Peki rektör bey onlar beğenmedi diye istifa mı etsin yahut geri mi çekilsin? Ne münasebet. Şayet atamada veya rektör beyde bir sıkıntı varsa da niçin diretilsin? Demem o ki mesele bu kadar basit. Protesto bir haktır. Öğrenci ve öğretim üyeleri de bir basın açıklamasıyla bu haklarını kullandılar, tepkilerini ortaya koymak istediler. Ne diyebiliriz? Ama terör örgütü mensuplarının o protestolarda boy göstermesi bir hak değildir. Terör örgütlerinin marşlarının söylenmesi de. Yahut katil polis diye bağırılması da. Bir partinin il başkanının terör yandaşlarını peşine takıp üniversiteyi basması asla kabul edilemez. Hele ki o il başkanı terör seviciyse. Şimdi denebilir ki iyi de bunu önlemek, engellemek devletin görevi. Eyvallah. Tabii ki devletin kolluk kuvvetleri buna müsaade etmemeli. Öğrenci kılığına girmiş provokatörleri, terör örgütü üyelerini engellemeli. Öyle de yaptı zaten. Katil devlet, katil polis diye bağıran, terör örgütlerinin marşlarını çığıran yirmi sekiz kişi tespit etti. on yedisini gözaltına aldı. Bunlardan sadece ikisi öğrenciydi, diğerleri örgüt üyesi. Kalan on bir kişi de firari. Şu satırları yazdığım sırada o firarilerin yakalanması için çalışma yürütülüyordu. Ama ne oldu? Birileri hemen öğrenciler gözaltına alınıyor yalanıyla provokasyona başladı. Çünkü dert başka. İstiyorlar ki bu vesileyle bütün üniversiteler karışsın, sokaklar yangın yerine dönsün. Sağ sol çatışması başlasın. Ülkeye kargaşa hakim olsun. Kan dökülsün. Tıpkı Can Ataklı'nın arzuladığı gibi. Sonra da erken seçime gidilsin. Tıpkı İlker Başbuğ'un işaret ettiği gibi. Bir kez daha diyeyim, biri düğmeye bastı. Çok ama çok tehlikeli bir senaryoyu hayata geçirmeye çalışıyorlar. Dün dedim, yine diyeyim, durduk yere değil, tüm bu olup bitenler. Ve son bir not. Pınar Gültekin vahşice öldürüldü. Katil C H P'li. Annesi C H P ilçe başkanı. Pınar'ın babasını arayıp para teklif ederek davadan çekilmesini isteyen de bir C H P milletvekili. Ama buna rağmen Pınar'ın vahşice öldürülmesi üzerinden Erdoğan hedef alınıyor. Hem de gözümüzün içine baka baka. C H P'de taciz, tecavüz, istismar, aşağılama, şiddet almış başını gidiyor. C H P yandaşı bir gazeteci mağdurları yollu diye aşağılıyor. Bir C H P milletvekili partisindeki tecavüzler için olabilir, olacak da diyebiliyor. Ama tüm bu rezillikler kadın istismarı parantezine alınıp fatura Erdoğan'a kesiliyor. Yuh!
Terör örgütüne silah taşıyan milletvekilini polis yakalıyor, hakim tutukluyor. Ama günün sonunda milletvekilleri hapiste diye Erdoğan'a vuruluyor. Son olayda D H K P C üyesi teröristler Boğaziçi Üniversitesi'ne gelip katil devlet, katil polis diye bağırıyor. Örgütlerinin marşlarını söylüyor. Gözaltına alındıklarında da diktatör Erdoğan muhalif öğrencileri tutuklattı yalanıyla yaygara kopartılıyor. Oysa öğrenci falan değiller. İşte bunların hepsi birikiyor. Toplum kesimleri yavaş yavaş bu olumsuz algıyla kuşatılıyor. Bu en bildik, en basit, en eski operasyon yönetimine karşı hala tedbir alınmayacak mı?